Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhaba. Ee, umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Ee, umuyorum ki öyledir. Ee, benim yerinde sayılır ama e, şey e, Sparta çekemiyordum, işte istiyordunuz, e, mahcup oluyordum size karşı ama e, çok pis gene bana özel bir taklaya geldim gene ben. Ee, şöyle geldim taklaya. Şimdi nasıl anlatayım ki ya? Pesunus falan bizdeydi ya. Neyse bir ara canlı yayın yapmıştık. Bayağı bir dört hafta falan oldu. Bir ay falan olmuştur. Çok pis taklı, yani daha doğrusu taklaya gelmemiştik. Taklaya getirtmiştik bu Galatya'yı. Ama maalesef işte savaştayken çalışmayı durdurmuştu oyun. Ee, şu an kayıttayım ve e, gene savaş olursa, gene durdurursa gerçekten cinnet geçiririm. Onu da belirteyim. Ee, şimdi şöyle biraz geriden başlıyoruz. yüz doksan dörtten devam ediyoruz. Bir dört turn gerideyiz. Şimdi arkanıza yaslanın. Bundan önceki bölümü bir unutun. Unutun, bekliyorum. Vaktimiz var. Unutun. Böyle temiz bir sayfa açalım. Unutun. Süper. Unuttunuz. Tamam. Güzel. Ben de unuttum. Aa, Nikomedya'dayız. Aman Allah'ım. Tamam. Süper. Evet. Devam ediyorum o zaman. Ee, bakalım şimdi. Asya İskitlerle savaştayız. Galatya ile savaşta bile değiliz. Gerçekten bayağı bir e, taklaya gelmişiz. Ee, neyse sonuçta devam ediyoruz. Ee, tamam. Olbia'ya dalacağız biz. Burada asayiş sıkıntısı hemen tekrardan kontrol ediyorum. Bir sıkıntı yoktu. Biz bunu da hafiften ilerleyelim. Ee, şöyle gelelim bakalım. Süper. Ee, şimdi şöyle bir asayişi kontrol edeyim. Asayişte bir sıkıntı yok. Ee, pardon. Ay pardon. Oyunu unutmuşum mübarek. Ee, tamam. Biz şimdi bununla yavaştan gideceğiz. Şöyle. Evet, Galatya'dan izinsiz geçeceğiz ama yapacak bir şey yok. Ee, şimdi şöyle bir şey düşünüyorum. Oradaki orduyu da çekeceğiz de bir dakika ya. Ben bir dakika hemen bir şey kontrol edeceğim. Evet.
Evet. Tamam. Döndüm. Tamam. Ee, şimdi. Ulan geriden başlamak da çok insanı kontrpiyede bırakıyor da. Tamam. Biz şimdi Pessinus'a dalarız beraber. Şu Nikomedya'da birazcık savunmada kalırız. Onun dışında bizim neler var? Boş ver. İyi. Tamam. Çok güzel. Evet, burada basmaya devam. Burada iki hoplit alalım.
Glorious thing to serve your people.
Bir tane ciritçi alalım bakalım. Ee, casuslar. Evet, şu casusla şunu hemen zayıflatmaya çalışalım.
Endure.
Beraber. Hadi koçum benim. Ne diyeyim ki sana, rezilsin ya.
You can claim
Şimdi Sinop'u alsak, ee, buradan iki turn'da gidiyoruz Sinop'a.
at your
Ee, Sinop'u alsak buradan Nikomedya'ya saldıracaklar. Sonra talan edip çıkacaklar. O yüzden biz tek tek gidelim de ben şimdi bu orduyu burada alsam bunlar hepsini buraya çekeceğiz. Sonra gene taklaya geleceğiz. Yani bir türlü şu taklaya gelmeden nasıl yaparım onu düşünüyorum da. Hep geliyoruz ya.
sabotage. An excellent choice. Your will is done.
Tamam. O zaman şöyle yapalım.
How will I serve?
Birazcık daha burada kalalım biz. Araştırma da bir turn sonra şey oluyor. Onu da bir hallederiz. Ben şimdi şeye bakmak istiyorum. Selevkos'la aramız iyi. Gerek yok ama onlarla iyi olmasına. Heh, Cermen Konfederasyonu.
Greetings, friend. I've called for good ale to ease your throat and, ah, ripe women to ease other parts.
Ticaret. Askeri geçiş. Savunma. Oo, askeri ittifak. Hadi. Bunu kabul edersen çok iyi olur. Şimdi Cermen'in savaştığı çokmuş ya. Nerviler, Helvetler, Skordisk. Skordiskler bize yakın. Neyse onları, onlar sıkıntı değil. Sekuanlar bize uzak olması lazım. Sekuanlar şurada bir yerde miydi ya? Uzak yani, daha keşfetmemişiz. Helvetler de oralarda bir yerlerde. Nerviler de öyle. Bunlar bize uğramaz bile. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Hemen kontrol edeceğim. Cermen Konfederasyonu bayağı geniş. Hersinya, Silezya, Svabya hepsi e, Cermen'e ait olduğu için Cermen e, güçlü.
Sit, friend, and let us talk, and let us have good wine until we can talk no more.
Zaten Süevler gerçekten sağlam. O yüzden biz bence Şunu bir deneyelim. Hadi bir de dört yüz yetmiş verelim.
Praise.
Süper. Evet, açıldı şimdi. Nerveler burada. Sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Cermen'le şeyiz. Cermen hemen Cermen Konfederasyonu'nun hemen skor diskleri bitirmeleri için bir şey verelim. Evet, şu an veremiyoruz, pardon. Tamam. Onlar orayı patlatırlar. Biz şimdi kendi işimize bakmadan önce son şöyle kontrol yok, diplomasi. Tamam. Tamam, yapacak bir şey yok herhalde. altmışa kırk. Neyse, şu anlar sıkıntı olmaz da. Hadi bakalım, turu sonlandırayım. Ee, bazen soranlar oluyor. Rust gelecek olabildiğince. Space Engineers'a katılmaya çalışacağım. Euro Truck Simulator çekiyoruz. Ee, başka ne yapıyoruz? Çekiyoruz da çekiyoruz yani. Ee, sıkıntı yok. Euro Truck Simulator çok zevkli oluyor multiplayer. Hani eğer e, varsa beraber <laughs> sürebiliriz yani. Arkalı önlü konvoy yaparız.
This is a time for just, proud men to unite in strength. That is why I...
Markomanlarla gerek yok. Tamam, fizik eğitimi yapmışız. Oo tamam. Of, hıçkırık tuttu. Kantarbiel. Of, esniyorum. Allah. Sardes yok olmuş. Uuu, ağzım açıldı. Ay. Felsefeden mi? Yok. Hepsinin biri bitsin ya. Tamam, bir senin kalmış. Hadi bakalım. Şimdi bunlar hafiften dağıldı. Ben bence en güzel yapacağım iş şu olur bak. Bak bence. Yok, şuraya. Şuraya aga. Aga şuraya. Tamam. Ya bunu eee, pusuya düşürseler bile ben kaybetmem biliyorsunuz hani. Bu zaten buraya iki turn'de gelir. Hemen döneriz. Biz şurayı çok güzel tatlı bir otomatik sonuçlandırmada alalım bakalım. Cermen Konfederasyonu'nu getirsek adamlar ta ebesinin nikahından gelemez oraya. O yüzden müttefiklerimizi çağırmayalım.
Storm is siege to the settlement.
Yani bunu niye kapattıysam. beş bin beş yüz kişi burayı patlatmamız lazım. Hadi dengeli vaziyette. Güzel. Pesunus'u aldık. Şöyle ne yapsam ki? Bir dakika şimdi. Biz şimdi Ankara'yı da işgal edeceğimiz için burada hemen fetihten dolayı şey az olsun ya. Yani işgal edeceğiz. Tamam, bunu yık. Pardon, bunu yıkma. Bunu direkt çiftlik yap, tamam.
Ready for battle.
Aa, bu da şeye geçti, süper.
Advance!
Oo, desteğe de geliyor.
Ready for battle. Ready for orders. On the move.
Tamam, şimdi daha iyi. Süper, bununla birazcık zayıflattık. Aa, buradaki casusum nerede? Öldün mü lan? Lan ölme ya. Tüh. Zaten ölüyordu bu da işte. Çaktırmayın. Tamam. Ee, şu an sıkıntı yok. Burası eksi iki. on dokuz gıda var. Bir dakika, hemen şunu bir kontrol etmek istiyorum. Kültürel farklılıklar diyor. Helen artmıyor, Kelt artıyor. Beni deli etmeyin ya. Buraya bir çiftlik kurarız. Biz şunu arttıralım. Pardon, buraya kutsanmış yer kuracağız. Burada asayiş hemen arttıralım. Burada nasıl, ne durumda asayiş? Tamam, burada Helen artıyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Olmadı zaten şurada bir Aa, asil mi çıkarsak, ne yapsak? Taklaya gelmeyelim gene ya. Zaten her oyunda taktayız. Rust'ta takla, Euro Truck'ta takla, Space Engineers'ta takla. Oo. on altı bin paramız var yalnız, gayet iyi. Tamam, sivil... Ha, bir dakika, sivil idare değil. Kültürel dönüşüm yok mu? Allah sizi ne yapmasın. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ee, biz şimdi hemen tekrar şöyle bir diplomasiye bakayım ben. Of, özlemişim oyunu ha. Vallahi ooo. Maşallah, Cermen Konfederasyonu çok iyi oldu. En azından şeyde işimize yarayacak. Hedeflerde bitirmemize. Şöyle bakayım. Ya İtalya zaten sıkıntı olmaz. Hellas desem bizde. Suriye'ye gitmek sıkıntı. Fars'a gitmek sıkıntı. Trakya bizde. E, muhtemelen askeri zafer bitiririz. Yani Sparta'yız sonuçta. Şimdi kültürel zafere bakıyorum. Yok Ermenistan. Yok Panonya. Yok ya.
Ya Panunya yakın da şey istemiyorum ya. Kültürel yani Helen kültürü yayacağız falan filan. Kültürel zafer en son isteyeceğim şey. İktisadi zevkli bitirmesi çok şey istiyor. yüz yirmi birim. Sivil teknolojiden yirmi, şu an on. doksan bin tane etlik gelir. Biraz zor ama yapılıyor bir şekilde, vergi arttırıyoruz falan filan. Bunun istediği yerler nasıl? Mezopotamya Türkiye'yi aldıktan sonra yani Anadolu'yu çok da uzak değil de gene uzak. Oo Kartacana, oh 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 tamam. Bu iş sakat. İktisadi de sakat. Biz askeriye yoğunlaşırız. Ee, ben şimdiden ya şimdi neyi düşünüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Tabii siz izliyorsunuz, iyi güzel hoş da ee, hani millet otuz beş bölümde otuz altı bölümde koskoca şeyi bitiriyor. Ee, seferi. Biz yirmi ikinci bölümdeyiz. Heh, gel. Şu kadarız. Cücük kadar. Ya tamam iyiyiz gene. Hani asayiş yemyeşil gidiyoruz. Arkada bir sıkıntı bırakmadan ilerliyoruz. Tane tane ilerliyoruz ama yani millet otuz beş otuz altı bölümde bitiyor. Demek ki onların video süreleri otuz beş kırk dakika. Ben tabii yirmi ile otuz dakika arasında tutmaya çalışıyorum. Hani çok sıkılmayın diye. Yani şimdi yani bir saat çek koy. Ya ben izlemiyorum hani. Ben de bir saat sıkılıyorum. Siz de sıkılırsınız diye ee, şey yapmıyorum.
Ready, willing, and
Ki eminim öyledir yani. Şimdi hemen şurayı da
at your command. None will escape.
ya şuraya doğru gidelim. Asiriskitler Türk mürk, biz dinlemeyiz Türk mürk. Biz şu an Sparta'yız şimdi, öyle düşünelim. Ee, tamam. Bir sıkıntı yok. on altı bin para var. Bir şeyler yapalım ya. Şöyle neler yapabiliriz bir bakayım hemen. Şunu yükseltsek tur başına asayişi azaltıyor. Şu an yüz. Ee, ay pardon, artı altı. Bunu yapsak bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bunu yapalım. Buradan bakalım. Asayiş artı kaç? Artı on bir. Şöyle hemen bir bakalım. Yapılardan dolayı bir sıkıntı var. Bakalım ne yapıyor yapılardan. Evet bu yapıyor. Bir de bu yapıyor. Tamam bu olur da bu. Pardon. Bu neyse zeytinyağı falan. Tamam, artı on bir. Biz bence şunu da yapalım. Şunu da yapalım. Kaldı sekiz bin. Gelirlerimizi arttırmak hani için her şeyi yapacağız. Gıdayı daha fazla düşürmeyelim. Zaten yeterince düşürdük. Direkt ben şöyle yapayım. Yapılacak bir şey var mı? Hemen tatlı tatlı kontrol edeyim. Yok.
Evet. Tamam, süper. Bu turu da sonlandırmayayım. Hemen şunları verelim. Yiğit yoldaşları. Level atlamış. Bir ara şey yapalım ya. Zaten şu an evet evet şimdi e, az ordu varken ordu isimleri koyalım beraber. Ama yani şimdi e, çok da trollemeyelim. Yani şimdi çok komik de olmasın. Sparta'yız, hani ağır bir ismimiz var. Böyle hani cool dursun. Hani güzel olsun, böyle havalı dursun. Şimdi Herakleider ilk ordu olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki yüz on dokuz. O yüzden Herakleider'da da bize ait bir şey yapacağım. Tak, taklıcı ya, taklacı da olmaz değil mi? Taklaya, taklaya, taklacı Sparta. Taklacı Sparta. Yok ya, biz tak, taklacı değiliz ya. Herakleider kalsın ya.
Ready for orders.
Herakleider. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Şimdi takla ile ilgili bir şey yapamıyorsun ki. Ne diyeceksin yani? Zeus'un çocukları. Maşallah, çok iyi bir isim bu. Takla, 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 taklaya ne uydurulabilir ki? Taklayı kullanalım ama ya bizim kanalın ana, e, kelimelerinden biri sonuçta takla olayı.
At your command.
Biz onu bir yerde kullanalım. Evet, bu turu sonlandırayım. Yani şimdi bir düşüneyim bakayım ya. Takla. Taklacı Sparta. Yok ya. Zeus'un taklacıları. Oo, Galatya şuradan gitti.
I do not have the civilized graces I
Barış mı? Yok. Bağlı devletine yapmam seni ya. Bu Pontus Hazar'ı alıp oradan Bosporus'a ineceğiz. Boğaziçi'ne. Oradan tüm Karadeniz kıyılarına hakim olacağız. Bizim amaç o. Ee, bir dakika şimdi bir daha düşünüyorum. Tak, takla. Gelmiyor aklıma ya. Takla. Sparta tak tak takla Sparta.
Will you agree to trade? We have much your people might enjoy, and your goods would enrich our market.
Neyse ya. Siz söyleyin takla ile ilgili güzel bir şey geliyorsa aklınıza. Hani böyle biz taklaya getiren olalım, güzel bir isim olsun. Zeus'un taklacıları. Yok ya, Zeus'un tatlıcıları gibi. Olmadı o. Ticaretten yüz seksen yedi geliyor Rodos. Şu an çok güçlü, biz bunu yapalım. Para vermiyorum aga. Saldırmazlık da yapıyorum. As Oo. Yalnız Rodos'ta Knossos her zaman Hani yakın davranır ve güçlüdürler. Bazen e, ben Makedonya ile oyunu bitirdiğimde Rodos etrafa çok gidiyordu, asker yolluyordu. Bir başka oyunumda Rodos kıpırdamıyordu bile. İşte onu düşünerek askeri geçiş şimdi vermeyeyim de hadi şu ikisini vereyim. Rodos'a şey yapmayalım ya. Mümessil ifşa almış. Savaş ilan et. Oo süper. Helal olsun Kimerya. Şu kutsanmış yeri hemen. Kutsal koru. Askeri sabotaj Kantabria. Tamam. Süper. Şimdi.
Ready for orders. Hold this garrison.
Of. Şu Nikomedya'ya girsin bakalım. Buradan çıksak asayiş sıkıntı olur. Biz bu ikisini koruyalım şimdilik. Ee, zaten Sinop'taki eleman öldüğü için göremiyoruz orayı.
Service. What can I do?
Ya bu buraya yetseydi aslında C büyük işteymiş, patlatırdık ya.
You can yes.
Olsun biz gene de yok gitmiyor ki.
Gladly.
Şunun garnizonunu şey yapalım.
I do
Burada asayiş sağladıktan sonra
yes.
ki hemen sağlayamayacağız gibi. Buradan gidelim Ankara'yı alalım. Ee, bu ordu en iyi orduları sanırım. on dokuz verimlilik.
Fleet reporting.
Artık bununla savunuruz ya. Bolca Sparta hopliti var.
Docking.
Tamam süper. Evet pek sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Hemen bir kaydı kontrol edeyim. Bir sıkıntı yok. Süper. Ee, şimdi
At your service.
evet şunu bir dakika, yapacak bir şeyimiz var mı? Var. Abo. Bunlar sinsi bir şey planlıyor.
Ready for orders. We take this.
Biz şu başkentlerini alalım da bunların taklaya bir gelsinler bunlar. Sonra görürüm ben onları. Burayı tahrip edelim. Buraya hemen kendi binalarımızı tatlı tatlı kuralım. Bir krevi, bir kutsanmış yer. Hadi orayı da almış olduk. Oo, maşallah Kimerya ee, şeyi de almış. Şimdi şöyle bir durum var. Biz Kimerya'ya yanaşsak mı yoksa Kimerya'yı patlatsak mı? Şimdi bir Spartalı olarak düşününce Kimerya'yı patlatacaksın şimdi. Hani ee, ya ben şöyle her zaman benim stratejim. Knosos'la askeri ittifak, Rodos'la askeri ittifak ve hiçbir zaman Cermen Konfederasyonu ile ittifak kuramamıştım. Kurma imkanım varken kurayım dedim ki çok büyükler. Onun harici kimseye yanaşmak istemiyorum ki şimdilik. İleride e, işte askeri zafere ulaşmak için birileriyle tabii ki ittifak olacağız ama şimdilik düşünmüyorum.
Ee, bizim tabii ki dilediğimiz gibi e, biz buradan Bitinya Pontus'a, Karadeniz'e indik. İç Anadolu'ya da indik. Ya indik demeyeyim de İç Anadolu'ya da girdik. Karadeniz'e de girdik. Ee, biz buradan Pontus Hazar'ı böyle koskocaman alalım. Mübarek gerçekten yüz ölçümü çok büyük. Pontus Hazar'a tamamen hakim olalım. Hani şuradan şuraya hepsini alalım. Sonra Pontus Hazar tabii bir ordu daha lazım buraya. Bir ordu ile gidilmez. Sonra Pontus Hazar'dan Bosporus'a inelim. Kimerya'yı bitirelim. Boğaziçi'ni de alalım. Sonra Kafkasya'da şurada şey var. Pihasis aynen. Pihasis. Orayı da alalım. Şöyle tüm kıyılar bizim olsun ya. Ne diyeyim yani. Ya tabii daha şu Trabzon'u alacağız. Burada Sinop'u alacağız. Öyle olacak tabii de. Sonuçta Karadeniz bizim olsun. Amaç o yani. Evet, onun dışında bu dinler. Bu dinler Asiskitlerle savaşta. Asiskitlerin tek bir yeri mi kaldı? Yok. Sivakana'da Asiskitlerin. Burada. Şimdi Datça'nın üstü Asiskitlerin ise bu dinler.
Welcome. We will talk.
Tamam, gerek yok size. Şimdi şöyle bir durum yapalım. Başkentleri Galik oldu bunların. Şimdi Cermen Konfederasyonu bile bunları taklaya getirebilir. O zaman biz bence Skordiskler bize çok sıkıntı yapmaz şu an. Savaşta değiliz sonuçta. Biz bence ne yapalım? Şu Asiskitlere saldır diyelim ya. Cermen bitirsin onu. beş bin gelirimiz var şu an. Skordiskler yani pek sıkıntı yaratmaz bize. Tamam, şu an tek yapmamız gereken turu sonlandırmak sanırım. Tam tüm kontrolleri yaptım. Yapmadım. Hemen şunu vereyim. Oo, bu bayağı level atlamış. Kuşatmaya dayanma süresi azalsın bak. Bu çok iyi. Bu çok iyi ya. Gerçekten çok iyi. Dayanma süresi azalıyor adamların. Bizim artıyor ve yıpratıcı hasar da azalıyor. Çok güzel. Süper. Herkese tavsiye ederim.
We do not beg for gold. Only ask that we can have trade between us.
Bu diniler ticaret. Ne kadar? yüz seksen sekiz. Yani şimdi biz Sarmatya'ya kadar çıkar mıyız? Biz hedefimizi çizdik. Ya bunlara para vermeden bir ticaret.
Use
Tamam, olur. Gayet de güzel oldu.
Ne oldu? Rütbe attı kahraman. Müttefik savaş hedefini onayladı. Oo, oh, burada tüm rütbeler çok güzel oldu be. Evet, tüm orduları buraya çektiler. Öyle geri gidersiniz işte. Bize yamuk yapmayın, çizerim ha. Tamam şimdi. Halk niye sıkıntılı? Pontus Azar'da sıkıntılı olabilir. Gayet normal. Biz şuradaki krevini... Ha tamam, buradaymış zaten. Buradaki krevini hemen şey yapalım. Hemen şöyle bir İç Anadolu'ya, Ankara'ya
We hunger for battle.
You can.
saldırsak alamayız değil mi?
They will never know I was there.
on iki birim garnizon var. Askeri sabotajın başarılı olması çok iyi oldu. Gelirlerimiz beş bin. Bu yılda beş bin gelir gerçekten çok iyi. Ki idare de ediyoruz. on iki, yirmi iki, otuz iki, otuz altı. Bana şey lazım. Gece saldırısı açık olan bir general.
Ready for orders.
Yok mu? Tamam. Şimdi saldırılmaz. Neden? Ee, gece saldırısı olarak saldırsak buraya. Tabi buradan saldıramayız bunları saldırmadan da. Şöyle arkadan dolaşarak. Buraya saldırsak bu ikisi gelmez. Bu da bizim işimizi kolaylaştırır. Zaten şuradan çıkamıyoruz biliyorsunuz asayişten dolayı. Şimdi buradan çıksak eksi on bir oluyor bir anda. Heh, buraya da ne kuruyorduk? Kutsanmış yer kuruyorduk asayiş için.
Ready for orders.
Bu da şimdilik kalsın. İki yerle devam edelim. Sonraki, e, atağımızda bir Ankara'yı alırız.
At your command.
Sonra gideriz şeyi de alırız. Sinop'u da alırız. Bitiririz o Galatya'yı bir anda da.
Come, fight with us.
Şimdi sıkıntı o değil. Ben şurada üç birim daha bastım. Şöyle hemen bir kayda bakıyorum gene. yirmi altı dakika olmuş arkadaşlar. Ee, ne diyeyim yani. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bayağı uzun bir ara oldu Sparta'ya. Ama devam ettik. Eğer, e, video hoşunuza gittiyse beğenmeniz yeterli. E, ki ne kadar çok beğeni gelirse Sparta hala seviliyor mu? E, hala takip ediliyor mu? Ben daha rahat anlarım arkadaşlar. E, umarım keyif aldınız bu videodan. E, ben oynarken keyif aldım. E, bir sonraki videomuzda, videolarımızda diyeyim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.